Evet arkadaşlar, bugün 30 Ağustos 2021 Pazartesi. Evet, bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı herkese kutlu olsun arkadaşlar. Dedikten sonra Arife günü oruç tutanların 2 senelik günahları affolurmuş. Biri geçmiş senenin, diğeri gelecek senenin günahıdır. Hadis-i şerif arkadaşlar. Kütahya'nın kurtuluşuymuş aynı zamanda 1922'de kurtulmuş Kütahya. Bakalım arkada bizi neler bekliyor. Ebedi saadete kavuşmak. Sohbet amaçlı bir yazı bu. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin oğlu Muhammed Masum Hazretleri buyurdu ki, Allahu Teala insanları başıboş bırakmadı. Her istediklerini yapmaya izin vermedi. Nefslerin arzularına tabi olmalarını, böylece felaketlere sürüklenmelerini dilemedi. Rahat ve huzur içinde yaşamaları ve sonsuz saadete kavuşmaları için lazım olan faydalı şeyleri yapmalarını emretti. Zararlı şeyleri yapmalarını yasak etti. Saadete kavuşmak isteyen dine uymaya mecburdur. Nefsinin dine uymayan arzularını terk etmesi lazımdır. Dine uymazsa sahibinin, Yaradan'ın gadabına, azabına uğrar. Dine uyan kul mesut ve rahat olur. Sahibi onu sever. Dünya ziraat yeridir. Tarlayı ekmeyip tohumları yiyerek zevk ve safa süren mahsul almaktan mahrum kalacağı gibi dünya hayatını geçici zevklerle, nefsin arzularını yapmakla geçiren de ebedi nimetlerden, sonsuz zevklerden mahrum olur. Bu hal aklı başında olanın kabul edeceği bir şey değildir. Sonsuz lezzetleri kaçırmaya sebep olan geçici ve zararlı lezzetleri tercih etmez. Dine uymak için evvela ehli sünnet alimlerinin Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden anlayıp bildirdikleri akaide uygun iman etmek, sonra haram ve yasak edilmiş olanları öğrenip bunlardan sakınmak, daha sonra da yapması emrolunan farzları öğrenip yapmak lazımdır. Bunları yapmaya ibadet etmek denir. Haramlardan sakınmaya da takva denir. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir yazıyı okuduktan sonra günün tarihine geçelim. 30 Ağustos Zaferi. Türk tarihinde Ağustos ayı büyük zaferlerin kazanıldığı bir aydır. İstiklal Savaşı'nda 26 Ağustos 1922 sabahı Mustafa Kemal idaresinde Afyon'da başlayan Türk ordusunun taarruzu ile 30 Ağustos'ta düşmanın esas kuvvetleri Dumlupınar'da yok edildi.
Yunan Başkomutanı ve Tropiks'te esir alındı. 9 Eylül'de Türk ordusunun İzmir'e girmesiyle yurdumuzun batısı Yunanlılardan kurtuldu. Bu savaşta bizim kaybımız 10.000, Yunan tarafının kaybı ise 100.000 kadar asker olmuş arkadaşlar. Evet. Bu güzel günümüz kutlu olsun arkadaşlar. Tekrar. Evet, yemek yapmak, ne yemeği yapacağım diye zorlananlar için tekrar paça çorbası, etli mercimek, kavun. Paça çorbasına da bayılırım ha. Etli mercimek de kavun da bir o kadar. Erkek ismi Yakup, kız ismi Serap. Bu isimli olanlara selam olsun. Evet arkadaşlar, bugün de bu şekilde. Hava bugün de çok sıcaktı. Çok bunaltıcı bir hava var arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır eylesin. Bir gelemedi bu sonbahar. Nerede kaldı sonbahar, sonbahar. Her sonbahar gelişinde sarı sarı yapraklarla kuru dallar arasında sen gelirsin aklıma. Yani gelsin de sonbahar, bol bol bu şarkıyı söyleyelim, paylaşalım. Evet arkadaşlar, az sonra tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar sabahtan beri evdeyim ve ben çok sıkıldım. Şimdi dışarı çıkıyorum. Market market gezeceğim. Bu niye gelmiyor ya? Ben kullanacağım zaman herkesin kullanacağı tutuyor. Hı, ezan da okunuyor. Bak, en sonunda çıktık arkadaşlar. Ezan da okunuyor. Aziz Allah. Şoka mı gitsek ilk önce ya? Şoka gidelim bakalım neler varmış. En yakın şok. Ondan sonra 101 yaparım yetişirse. Bugün market delisi olduk arkadaşlar. Gün içerisinde çıkamadım dışarıya çünkü çok sıcaktı. Bunaltıcıydı. O yüzden Oh be, hava serinledi. Dünkü neydi öyle? Olduğumuz yerde terliyoruz. Ay. Maskeler takıldı yine. Markete gireceğiz mecburen. Hadi geç be arabamda geç. Allah'ım ya Rabbim ya. Rüyalar başım. Kavanozlar gelmiş. Silikonlu tartı. 55 kuruş kavanoz kapakları. Ay, sütlaç kartı. 10 lira. 3 tanesi 10 lira. İyiymiş aslında. Bebek yorganı 38 lira. Pofidik pofidik. Başka da bir şey yok. Hemen çıkıyorum. Nerede kırtasiye ürünü. Ama yine gelmiş bir şeyler. Gördüğünüz bebek yorganı falan. Aslında o sütlaç kasesinden almam lazım ya. O sütlaç yemesi çok zevkli oluyor. Ben çok seviyorum onu sütlacı. Fırında. Değil mi arkadaşlar? Ya ben böyle elime aldığım zaman niye bakıyorlar ya? <laughs> Adamın teki dönüp dönüp bakıyor. Normalde bakmazlar. Ne oluyor yani şunu şöyle yaptıysa? Hemen dikkat çekiyor. Allah'ım yarabbim. Belki görüntülü konuşma yapıyorum değil mi? Ay bu da beni ezecek. Ezecek yar, ezecek yar, beni bir gün ezecek yar. Şimdi arkadaşlar 101'e gidiyoruz. Bakalım 101'de ne var?
Evet, güvenlikten de geçtik. Oo, 33 liraymış. Ay. Spor yapmak için mat. Kadını da iyiymiş. Ama ben bunlarda kayıyorum ya. Ben spor salonuna yazıldığımda yapamıyordum orada. Sofra bezi 7 lira. Aa, sandalye kılıfı 13 lira. Bu neymiş? Keçeli ütü masası kılıfı 15 lira iyiymiş. 300 lira Arzum tost makinesi, blender 312. Şöyle saat var. Vallahi yok yok ama şeyler gelmiş. Ay ne güzel oklava ile şey. Şuna bir şey deniyordu ya. Sarımsak dövücü. Ben bunları var ya şey zannediyordum. Tepesine geçirilmiş bir şey sanıyordum. Bunlar boyaymış arkadaşlar. Çoraplara bak. Şunlar güzelmiş aslında. 8 lira. Yani tanesi 4'te geliyor. Bak buraya da bunlardan gelmiş. Burada fiyatı yazmıyor. Buradakiler 5, 6 adet. Çömlek. Çömlek, çömlek, çömlek. Ayran sürahisi. Böyle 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 yapıyorsun. Çırpıyor. Kahve yanı bardak. Çocuklar için. Na, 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 na.
Üçlü saklama kabı 8 liraymış. Güzel aslında bu. Aa, 50 lira. Çok iyi. Şöyle. Ay alsam mı ki güllü müllü. Bir de ağızları çok kalın. Ağızları çok kalın olunca ben içemiyorum. Bu ne? Lisanslı beslenme kabı. Şöyle. Ay. Aa, kitaplar. Çocuk gelişim kitapları. Ne kadarmış kitaplar? 6 lira. Ömer Seyfettin serisi 2,5 lira. Çok iyi.
Aha televizyon kanki.
Melamin kapaklı kahvaltı seti. Böyle kapatıyorsunuz. Gayet güzel.
Al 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 al. Acını ölürsün oğlum, evde de bir şey yapamazsın sen.
Aa, telefon tutucu 1,5 lira. Bu kadar yeter. Bakın böyle kavanozlar var 3,5 lira. Gayet de büyük. Herkes ezme mezme domates falan bir şeyler yapacak ya. Salata kurutucusuymuş şu. Termos 35 lira. Çıktım arkadaşlar.
Oo, soğan 2 liraya düşmüş. Patates de 2 lira. Bakar mısınız indirimli diye. Elmaya bakar mısınız? 6 lira. 7 liradan 6 liraya düşmüş. Bakın arkadaşlar burası Beylisun. İçine girelim mi arkadaşlar? Gelmişken bir biçen de yapalım ya. Karpuzlar ne kadarmış? 2,49'a düşmüş. İncir 20 liraya düşmüş. Bayağı ucuzlamış ya. Ne olur bu 20 liraya düşmesi? Yiyemezdik sonra. Domates 3. Biber 7. <clears throat> Oo, tepsiler güzelmiş. 5 liraymış arkadaşlar tepsiler. Ne kadar iyi. Değil mi? 5 lira. Gayet de iyi yani bence fiyatı. Borcamlar ne kadar ikili? Yuvarlak. Onlar yazmıyor. Şu fiyat koymaları yok mu? Koymamaları uyuz oluyorum. Keramik ürünlerini alırsa 10 liraymış. Şu kalın olduğunu ben içmekten zevk almıyorum ya. Bana kenarı ince olması lazım. Bu da öyle. Hiç sevmem kalın kenarlı bardaktan bir şey içmeyi. Sevmiyorum. Aa, cezve takımı 50 lira, bu çok iyiymiş. Cezve takımlarının bir tanesi 20 lira bu boyda. Vallahi çok iyi ya. Niye böyle ucuzlamış bu? Alsam mı ki acaba? 4 parça diyor. He, şunu da sayıyor. Demirini de sayıyor. Her birini 20 liradan saysan 60 lira yapar. Vallahi iyi. Çanta da güzelmiş. <coughs> Ay gıcık tuttu.
Sarı güç, sarı güç, sarı güç. Sarı güç bütün market bile gelmiyor galiba ya. Kardeşim her reyonda da reyon görevlisi. Benim de şansıma mı ne? Vallahi ya. Neyse ben çıkayım da sıkıntı olmasın. Mehmet Efendi 7 liraya düşmüş. Bir kahve zevkimiz vardı, o da 7 lira. Of of. Nereye gidiyoruz acaba? Nereye? Türkiye nereye gidiyor? Sorarım size. Şu en üst kat nikah dairesi arkadaşlar. AVM'nin içine nikah dairesi yapmışlar. Çocuk mağazası falan filan. Ana! Ben şeyi unuttum ya. Annem çıkmışken boya bak dedi bana. <laughs> Vallahi unuttum. 7.1 al dedi küllü kumral. Saçı kızıl. Kızıl değil, bakır daha doğrusu. Anne dedim, bunu dedim vazgeçmek istiyorsan bu renkten ilk önce bir 7 yapman lazım. Annemin saçı bakır neydi? Ay ne diyordu? Tarçın bakırdı arkadaşlar. Yaptığımda çok güzel bir renk oluyordu. Ama bu sefer resmen bakır oldu. Yani bakır ağırlıklı bir saç rengi oldu. Aynı numarayı aldığı halde. Değiştirmişler demek ki içindekini. Kızım bu daha önceki renkten olmadı dedi. Ne yapayım dedi. Ben de dedim ilk önce bir 7'ye dön. 7'den sonra istediğini yap. Aynen haklısın dedi. Artık boyaya boyaya boya uzmanı olduk arkadaşlar. Neyin üzerine hangi boyanın tutacağına az çok karar veriyorum. Ay, yemin ediyorum bazen kuaförlerden bile daha iyi bilebiliyorum. Ay şurada çok tatlı bir küçük çocuğu vardı bebek. Yan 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 yapıyor. Bak duyuyor musun sesini? Ay. Evet evet. Dünkü yediğim dolmalar nasıl eriyecek arkadaşlar? Bak. Bakın sabahleyin sadece o kahvaltıyla duruyorum ama içim bayıldı ya.
Vallahi içim bayıldı. Şu zayıflara var ya, kıskanıyorum resmen. Yemin ediyorum, diyorum ki bazen sizin kadar zayıf olayım. İstediğim kadar pasta yerim. Ondan sonra tatlı yerim. İstediğim kadar yerim ya. Yemin ediyorum habire yemek yerim herhalde. Ama yok. Su içsek yarıyor derler ya. O hesap bizimkisi. Aa, yürüyüş yapıyorlar 30 Ağustos. Bu müzik nereden geliyor? Allah Allah, 30 Ağustos marşımızın geliyor. Ay. Ben yoruldu ki, yoruldu ki. Çantamda şey gibi ağır. Wow. Görüyor musunuz arkadaşlar? Süper, süper, süper. Evet arkadaşlar. 30 Ağustos Zafer Bayramı. Vay be. Süper görüntü değil mi? Migros'a girsem mi girmesem mi diye düşünüyorum. Bir orası kaldı sanki. <laughs> Ay Allah'ım ya. Deli karılar gibi market şeysine çıktık. Ay Allah'ım ya. Teşekkürler kitaba. Böyle yaya geçidinde centilmen bir beyefendiye rast geldik. Gözlerim yaşardı, gözlerim. Neyse buraya da girelim bakalım. Aa, şimdi maskeyi tak dur. Neyse takacağız artık, ne yapalım. Ay. Arkadaşlar maskeyi takarken küpem düştü. Bakar mısınız? Üf, valla başa bela ya. Ay ben bunu çok seviyorum. Tonik. Arkadaşlar size komik bir şey anlatayım mı? Bu tonik hakkında. Birazdan anlatayım. İyi bakın bu toniğe. Şöyle.
Aa, çelik su ısıtıcısı. 89 lira tartı. 55 liraymış. Evet. Arkadaşlar normalde bu bölümde kimse olmaz. Ya var ya, neye baksam sanki orada bitiyorlar ya. Ay bu çok güzelmiş. 70 lira mı? O Schweppes'i unutmayın arkadaşlar. Onunla ilgili bir şey anlatacağım. Aa, kulaklıktan gelmiş. Borcam 39 lira. 209 liraya düşmüş şu. 35 liraya düşmüş bu da. Bir de satıyorlar pahalı pahalı. Ondan sonra da düşürüyorlar. Ay benim karnım acıktı ya. Aa ne güzel katlanır masası. Katlanır tabure. Destekli katlanır tabure. Ha şunu diyor. 40 liraymış. Burada müzik çalıyor arkadaşlar. İnşallah telif melif yoktur bunda. Müzik çalacağı tutmuş bugün. Yemin ediyorum müzik çalmıyordu burada ya. Hı. Kapanış anonsu verecek kesin. Hadi. Vermiyor. Ay kristal sızma 30 lira yarım kilosu. Bu kristalin sızma yağı çok güzel arkadaşlar, tavsiye ederim.
Ayça'nın istediği gibi. Aa bak bak bu ise tam Bora'nın istediği gibi. Mani'den tam istediğim gibi kampanya.
Soğuk sıkım.
Türkiye'nin en büyük sadakat programıyla kendi kampanyanı kendin yaratmak için Migros mobil uygulamasına gir, alışveriş yapacağın kategoriyi belirle, kazanacağın manileri
Annem almış zeytinyağı arkadaşlar. 500 gram 75 lira. Yani bu kadarı 75 liraya almış.
Ay vallahi bir de müziğin sesini açtı iyice. Normalde müziği çok severim. İstesem açmaz. Aç aç biraz daha aç. Neyse ben çıkıyorum arkadaşlar.